Aldık bir binaya döndük arkadaş.
Benim var. Benim var. İçiyorum var.
Ne içiyorsun kızım?
Mama.
Bunlar pişmiş, bu fasulyesi de pişmiş.
Karpuz mu?
Pişti mi?
Karpuz yiyorsun değil mi?
Mama.
Lahanası?
Mama.
Hepsi pişmiş.
Mama.
Tamam, pişmişse o zaman.
Mama. Baba.
Ha, mor bıçağını ver, mor bıçağını ver.
Mama.
Ha, tamam kızım, yeni anladım.
O zaman şeyden koyuyorum, lahanadan.
Allah, mor bıçağımı verdim.
Lahanayı ha şuraya indir şimdi, havluya onu aldı.
Pişti mi? Baktın mı tadına, pişti mi?
Ha pişmiş, kaşuğla baktım fasulyesinde.
Hayır, lahanaya bakacaksın. Lahana da.
Lahana da pişmiş, daha iyi pişer lahana. Bundan geri doğralım.
Fasulye çabuk pişer çünkü.
O hiç pişmesi de kaynadığına yenir.
Şöyle keselim de.
Karpuzumuzu yedim.
Bak kızım azıcık dur sen.
Buraya indireyim, yanmadı.
Az dur ben yapayım.
Tamam, bir dakika. Al bir
Ben de
Dur.
tadına bakayım, lahana pişmiş mi?
Tek taraflı
Bak bak.
Sert oldu.
olmasın iş. Dengeli olsun.
Al bir saniye.
İyi, daha ne ettiniz? Oldular. Yürü yine indiniz bindiniz.
Çıktı buraya
Kaç saatte çıktınız?
bir buçuk saat. Çıkmıştır ama
Bir, bir, bir buçuk saatte inerse
Ya on ikide yola çıktık. üçte arabadaydık işte. üç saatte gidip öyle gittik geldik gezdik tozduk.
oturuyor burada ya biraz.
şey duman mı?
Aynen Halvası'nın tepesine kadar burası da o kadar yüksek. Belki Halva'dan daha yüksek bile.
Duman değil mi?
Yok burada duman yok da aşağılarda duman.
Saat üç değil mi?
Pişmemiş.
Doğru diyor.
Bunların biraz daha pişmesi lazım.
Hmm.
Sert. Biraz daha pişsin.
Ben anne oldum, babacığım. Anne dedim. Anne oldu baba.
Hı, efendim kızım.
Bebek.
Efendim.
Bebek aldım.
Ben bebeğim. Efendim anne.
Anne.
Evet sen anne.
Neşim anne iş yapıyor, anne iş yapıyor.
Evet sen anne
Anne iş
Anasını
oldun işte.
yapıyor.
işesi anne.
<laughs> Anne iş yapıyor. Dur dur kabiliyet şey.
Anne iş yapıyor. Sen geldiğin zaman dileniyor.
Bak. Allah da gidelim.
Uuu.
<laughs>
O öyle bir öyle bak.
Karıya mumu tutturuyor.
Bak.
Anam şuraya gidecek. Kendi çeşmenin yanına kadar yürüdü.
Bak.
Sıkılıyor.
Gidiyor bir kıyıdan. Kadın daha bize hiç bakmıyor.
Mor.
Buna çatal ver de yiyin.
Evet, mor bıçak.
Sa, sa, ı,
Saat üç mü?
hmm.
Saat üçmüş dedesi.
Allah saat.
Lahananın pişmesi lazım.
Allah sen diyorsun.
Çatal getir yiyin.
Renk de bir renk. Bırak saati de. Mor. Habını al. Habını al bakayım. Elini al habını. Habını al diye. Hep çekme göre. Bak şimdi ben bunu keseyim. Anam bunu kaldırmadan olmaz burada. Sen bunu
Bunları koyun.